Bir perşembe günü şöyle güzel tablolardan merhaba. Evet, altcoin'cilerin yüzleri gülüyor. Daha da gülecek mi? Özellikle altcoin tablolarında, Bitcoin dominansiyesinde, total üçümüzde ve Athers tablosunda güzel veriler var. Umarım bu veriler devam eder. Şimdi Bitcoin'e değineceğiz. Bitcoin özellikle Trump tarafından bir müdahale olduğu söyleniyor. Umarım o müdahale daha da ilerler diye düşünüyoruz. Şöyle yorumlarda bir bakalım. Bitcoin bir 100 bine attı ama 100 binin üzerinde kalıcı olamadık. 97 bini kırdıktan sonra zaten hedefimizin orası olduğunu söylemiştim. 97'nin üzerinde kaldık. Şimdi geri çekilim olursa nerelere kadar olur? Bugün bir yani sabahın erken saatleri itibariyle bir geri çekilim oldu. 97 bin civarına kadar bir geri çekilim olabilir ama oraya geleceğiz. Daha oradaki veriler var. Dominansiye düşüyor. Bu pozitif veri. Umarım bu tablo böyle devam eder. Mehmet Hocam demiş ki Lukit'i bakar mısınız? Bakalım. Evet, Lukit'i çok fazla istek var. Şöyle ACX'e bakar mısınız demiş Emin Hocam. Bakalım tabii ki. Yani aşağı yukarı şu dolandırıcılardan da bir türlü kurtulamadık ama özellikle şunu söyleyeyim. Uçan bir coin var. <laughs> Evet, uçan coin'imiz hangisi derseniz buradaki AXBT gerçekten uçtu. 3 gün önceki videoda dikkat çekmiştim. AXBT'ye, ondan sonra Cookie'ye dikkat çekmiştik. Bir coin daha vardı. Hatta iki coin. Biri Bio'ydu. Diğeri Chain GPT. Bunların dördü çok güzel yükseldi. 3 gün önceki videoma bakarsanız yorumlardaki coinlerden ziyade aklımdaki güzel projelere bir öncelik veriyorum. Bunları dikkate alın demiştik. Hepsi çok güzel yükseldi ama işlerinde tabii ki en fazla ayrışan AXBT aşağı yukarı 3-4 katlı <laughs> bir kar mı verdi? Yani aşağı yukarı 4 günde güzel karlar verdi. Neyse, şimdi öncelikle şöyle bir Bitcoin'le bir başlayalım. Bitcoin'de son durum ne? Buraya bir bakalım. Yani şu 100 bin üzerinde kalıcı olacak mıyız, olmayacak mıyız? Evet, 3 tane güzel aslında, bir tane. Yani 3 tane değil, son 2 mumumuz güzel. Bugün biraz kırmızılık yakmış. Bu da gayet normal. 100 binin bir üzerinde tamamlamamız lazım. Eğer 100 bini üzerinde kapanışlar yapamazsak ileriki günlerde doğal olarak bir 97 bine dikkat çekmiştik. Oralara doğru 96.700, 96.500 buralara doğru bir geri çekilme olur. Ama 4 saatte şu tabloyu bir ele alalım bakalım. Ne yapıyor Bitcoin? 4 saatlikte Yani evet, 4 saatte RSI şişkinliği var yani. Buralardan ufak bir düzeltme yapmış. Sat sinyali gelmiş. Yani ilk geleceği yer 97.600. Ama benim dikkat çektiğim yer ise tam şu noktalar ya. Yani buralar. 96.700 yani. Evet. Gördüğümüz tablo bu. Yani 97.000 diyelim geçelim. Bunun dışında bir şey diyebilir miyiz? Hayır. Hala bakın buradan uçtuk kaçtık yok. Yani buradayken de herkes korkuyordu. Sattık nakite geçtik. Sattık nakite geçtik. Yani Bitcoin özellikle böyle güçlü bir desteğindeyken herkesin nakite geçtiği noktalar buralardı. Bak, buralar, pardon buralar. Güçlü bir desteğindeyken nakite geçilmez. Bura kırılır. Bakın 91.000 kırılır, o zaman nakite geçersiniz. Dersiniz ki bu destek kaybedilmiş. Ve buradan alım yaptığımı açık ve net bir şekilde de belirttim. Söylediğim coinlerden güzel karlar yaptık. Neyse. Ulaş Hoca ne demek istedi Bitcoin'de? Hala 100.000 direncimiz var. Aşağımızda da en güçlü desteğimiz 91.000. Ama oraya gelmeden 96.700'e 97.000 civarında da bir tepki alışları olasılığı çok yüksek. Al sinyalimiz hala devam ediyor. Sadece 4 saatlikte sat sinyali var. Bunun dışında herhangi bir tablo, kötümser bir tablo yok. Bizleri ilgilendiren nedir? Altcoin tablosu. Şimdi dominance'e bakın, kritik bir noktadayız. Bak, kritik bir noktadayız. Buranın altında kapatırsak güzel. Yani bu çerçevede, yani 57.20'nin altında kapattığımız her gün bizler için, altcoin'ciler için daha güzel tablonun, daha güzel mumların, yeşil mumların ve yükselişin sinyali demektir. Tabii Bitcoin aşağı çok sert kırmadığı sürece. Bunu da bir not düşelim. Yani burada da çok güzel bakın, omuz baş omuz ya da çanak kulp dersiniz. Ne derseniz deyin, fark etmez. <clears throat> Yani şuranın altında kapatalım. Bu bizler için yeter. Buranın da derinliği bizi aşağı yukarı 54 bantlarına kadar götürür. Hatta 54 de değil de 53 bandına kadar götürür. Bu bir günde gerçekleşecek bir olay değil. Diğer tablomuz neydi? Hatırlarsanız bakın Total 3'ü çizdik. Total 3'ü çizdik. Buradan bir zigzag çizip yukarılara doğru hareket yapabiliriz dedik. Güzel bir tablo var. Hatta Total 3 eğer olur da bak olur da buranın üzerinde, yani bir bandın, yani 1.06'nın üzerinde, daha önceki videolarımda da söyleyeyim, 1.06'nın üzerinde kalıcı olursak burada çok net bir W formasyonu ortaya çıkar. Bütün formasyonlar gerçekleşir mi derseniz %60 %70 gerçekleşir. Bu W formasyonu bizi bir önceki ATH'ımız, yani en sonki ATH'ımız 1.13 bandına götürür, hatta üstüne atar. Eğer üstüne attığımız durumda da altcoin coşkusu devam eder. Bakın şu düşüşte bile ne dedik hatırlarsanız, buralara geldik. Herkes öldük bittik. Kusura bakmayın. Altcoin rallisi dönemi içerisindeyiz. Sadece o sert yükselişlerin başlaması için dediğimiz tablo burası 1.14 bandı. Diyeceklerimiz bunlar total işte. Bir de market cap'i düşük olan coinler var. Yani bu nedir? İlk 10-12 dışındaki projelere para giriyor mu çıkıyor mu? Oralara para akıyor mu? Şimdi buranın dominansiyasına baktığımızda da neyi görüyoruz? Güzel iki tane bir mum var. Ama bu yeterli değil. Yani burada bir al sinyalimiz oluşursa bizi büyük bir olasılıkla 10.90-11 bandına doğru taşır. Burada da tablo ne olur? Aynı total 3'teki gibi 11.24 bandı kırılırsa bir daha bu range'i deneriz. 12 bandı kırılırsa da artık özellikle market cap'i düşük olan coinlerde daha hızlı hareket eder. Umarım o sürecin içerisindeyiz. Hadi onu geçelim. Şöyle bir dominansiyesinden ziyade direkt Others tablosunun market cap'ine baktığımızda da burada da bunu söylemiştim. Bakın pozitif veriler olduğunu söylemiştik. Ne yaptı? Burada düşen trendi kırdı. Retest etti, retest etti. Şimdi önemli bir range'imiz var. 382 bin bandı. Bu 382 bin bandı, hatta 388 diyelim yani. 388 bandı kırılırsa burada da bir W oluşur diye düşünüyorum. Bu tabii benim kendi düşüncem. Herkesin bir oyun planı olmak zorunda. Burada da al sinyali yapmış. Bu da çok güzel bir veri. Yani şu anda Bitcoin'de <coughs> özellikle 4 saatlik tabloda yani ufak geri çekimlerin olacağı yönünde. Ama 100 bin kırılırsa da artık tekrardan 104 bin, 108 bin civarına gideceğiz diye düşünüyorum. Ama buradan Bitcoin'den çok sert hareketler beklemiyorum. Özellikle Trump seçilesiye kadar. Şurada kaldı 4 günümüz. Ama altcoin tablolarına baktığımda veriler bana tamamen pozitifiz diyor. Negatif olabilir miyiz ilerisi için? Yani buradan nasıl 3 gün önce herkes kan ağlıyorsa şimdi nasıl 3 gün önce girenler pozitif çok güzel karlar yaptıysa belki ileride tekrardan tablo tersine dönebilir. Ama elimizdeki verilerle gidersek şu anda tablo benim için pozitif diye düşünüyorum. Şimdi aklıma gelen bir coin var. Şu Vana düştükçe düştü. Bunu alabilir miyiz?
Bunda bir yani düştükçe düşmekten ziyade 32'den 12'ye gelmiş. Evet. Yani Vana yükselişini yapacaksa, bak Vana yükselişini yapacaksa buraların üzerinde kapanışlar yapmak zorunda. 14 bandı. Buradan alalım mı? Bilemem. Yani burada net bir şey yok hala. Bir tablo yok. Var mı? Sanki var gibi. Bir deneyelim. Özellikle kanal deneyelim. Yani kanalımız varsa tamam. Yok, net bir kanalımız yok arkadaşım. Net bir kanalımız yok. Yani altlar tutuyor da <laughs> üstler tutmuyor ya. Yani şöyle bir kanal diyebiliriz belki. Şimdi kanalın orta bandından red yemişiz. Sanki kanal teyitliymiş gibi geliyor. Evet, orta bandından red diyoruz. Yani orta banddan ziyade üst tepe neresi? 14.12. <coughs> Yani bir şey diyemem. Bir şey diyemem. Buradan da baktığımızda 4 saatte de yani orta band. Evet, orta bandın üzerinde kalıcı olamıyor. Gördüğümüz tablo bu. Ama yavaş yavaş sanki kalıcı olacakmış gibi. Yani orta bandı çok zorluyor diyor. Al sinyalini yaktık diyor. Ama diyor dönüş mumları atmam lazım. Yani 14.252 bandı. Şimdi Bio'ya bir bakalım. Liquidity'ye bakacağım. Aklımda hiç çıkmadı, merak etmeyin. Unutmuyorum zaten. Unutursak da özür dilerim. Şimdi Liquidity hatırlarsanız şurada aldırdık bak. Burada dedik ki 36 bandından alıyorum dedik. Telegram grubunda da videoda da. Şimdi çoğu alımlarımı artık sadece Telegram'dan da yazmıyorum. Videolar izlenmiyor. O yüzden hem eğitim amaçlı olsun hem de grafiğe hiç olmadı aşina olmanız açısından birazcık da bu taraftan veriyoruz. Kırılım geldi ama red yediği nokta var. 44 bandı. 44 bandı üzerinde kalıcı olacak mı? Sıkıntı burada. Şimdilik biraz tepki yemiş yani. Satış baskısı buralarda biraz ağır basmış ama kim neyine sattı onu da bilemeyiz. Belki şu diptekiler 36 bandını alanlar güzel bir, yani şu 44 bandında çok güzel bir %30 kar yaptı. İsteyenler buradan nakite dönebilir, yani biyo alanlar. Ben şöyle söyleyeyim. Bakalım yani. Şu anda herhangi bir hamle yapabilir miyim? Yani 40, yani şuralara doğru gelse belki 45-46 bandı. Burada özellikle şu en sonki aldığım misal 100 liralık aldıysam burada 100 liramı çıkarım. Çünkü buradaki 100 liram olmuştur burada. 140-150 civarı olur. 140 lira civarı olur. 40 lirayı içeride bırakırım. Yani misal öyle yapma planım daha da ağır basıyor ama isteyenler de buradan kar alabilir.
Şimdi bu coin'i hatırlarsınız. Yani buralarda alın dedik. Kaç kat yapmış? Ya aşağı yukarı 3 katı yapmış yani. 3 katı yapmış arkadaşım. Şimdi düzeltmesini <laughs> yapıyor mu? Yapıyor. Yapsın biraz yani. Bırakın yapsın. Yani şu düzeltmeyi yapacak tabii bak. Yeşil alan oluşmuş. Ne zaman yeşil alanlar oluşsa kar satışı yapma zamanı. Bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum 4 saatte ya. Destekler neresi? Yani şurada bir ara destek oluşmuş. Buraya gitmiş. Tamam şimdi. İkincisi. Nere diyebiliriz? Yani 4 saatlikte bile destek yok. Yani doğru düzgün. Bir buralarda var yani. Buralara gelebilir diyor. 65 bandına doğru. Yani bunun dışında herhangi bir şey görmüyorum. Chain GPT. Evet. Chain GPT. Bir bakalım. Bu da güzel yüksel. Yani şuralarda söylemiştik hatırlarsanız. Yani burada da tablo. Buranın üzerinde kalıcı olursa tamam. Yani 41 bandının üzerinde kalıcı olmak zorunda ama şu anda hala bir kalıcılık söz konusu değil. Ama kaybettiğini de net bir şekilde söyleyemeyiz. Yani tam böyle desteğinin üzerine oturmuş biraz aşağılara doğru bir sarkma olayı var. Sat sinyali var. Yine düşüşler buraya kadar gelebilir mi? Burada da bir desteğimiz var. Yani 37 bandı. Yani burayı evet 41 bandını resmen kaybettik dersek büyük olasılıkla ilk ara desteği olan 37-38 bandına doğru bir geri çekilim olabilir. Bunun dışında bunda da herhangi bir şey dememiz söz konusu değil. Başka bir formasyon, başka bir şey görmüyorum. Evet, şeye bakalım. Neye bakalım? LQTY. LQTY'yi biliyorsunuz. Vur kaç yapacağım. Bu coin'de bunu çok kez söyledik. Bak alım yerleri bunlar. Al beni vur beni. Al beni vur beni. Kaçarsam tut beni. LQTY güzel dönüş mumları verdi yani. LQTY yani buralardaki çok söyledik LQTY'yi. Bir bandını al. Daha önce buralardan aldık. Güzel karlar ettik. Şimdi USDT'den açalım da şuradan. Ha. Binance'de şeylerimiz daha net. Güzel mumlar atıyor. Tablo pozitif gibi. Arasa yani aşırı alım noktasına gelmemiş bile. Hani ben bırakırlarsa daha da giderim diyor. Bunun dışında elimde LQTY var mı? Var. Bu coin'i çok kez yani. Daha önceleri söyledik. Buradan aldık. Buralarda satmıştık hatırlarsan. Buralardan yine almanızı söyledik. Buralarda ben bir vurkaç yaptım ama keşke hepsini tutsaydım ama elimde hala var. Yani 1.5 bandı güçlü bir destek olarak çalışmış. Buradan güzel tepkiler yiyor.
Yani ya aslında şöyle söyleyeyim, iki bandın aşağısında kapatmadığı sürece tablo pozitif gibi duruyor. Nereye kadar gider ya? Bu LQTY'nin market cap şey market demişim. Token ekonomisi de giydi. Yani çok fazla abartılı bir token ekonomisi yoktu. Şuradan hemen bir açalım da. Unutuyoruz, yaşlanıyoruz. Bir de çok fazla coin incelediğimiz için bu tarz şeyler olabilir. Şimdi evet 200 milyon. 200 milyon adedi var. Yani aşağı yukarı 200 milyonda market cap'i var. DeFi projesi. Diğer etiketler neymiş? Neyse evet. Yatırımcılar söylüyor. Yani borsa listelemesi de güzel. Borsa listelemesi de güzel demiştik. Yani LQTY hala elimde var. 200 milyonla yani 5 doları 4 doları görür mü? Nerelere kadar gider LQTY? Nerede senin tablo? Buradaymış. Şimdi LQTY ne yapabilir? Yani özellikle yani şurayı kırarsa 2.8'i hareket biraz daha sertleşir. Hareket biraz daha sertleşir arkadaşlar. Burada zaten yani şurada bir fake'lik vardı. Yani burada ben bir W beklerdim. Ama Bitcoin'in ve piyasanın düzeltme yapmasıyla beraber yani bunu haftalıkta incelersek daha net olur. Bakın. Haftalıkta W vardı. Bu W gerçekleşti ama piyasaların aşağı yönlü kırmasıyla bu da maalesef yani şöyle bir W'muz vardı. Tamam. Bu W kırıldı. Hatta retest yapmış ya. Yani yatayda bir W var. Hocam o ne? Şöyle bir bak. Çok güzel nokta atışı çalışmış yani. Şu W. Bak yatayda bir W sürecimiz var. Ne yapıyor? Geliyor, çarpıyor, kıramıyor. Tekrardan deniyor, kıramıyor. Tekrardan deniyor, kırıyor, retest ediyor. Ben uçuşa hazırım diyor. Haftalıkta da al sinyali var yani. İlginç. <laughs> Kalan miktar satmayı düşünüyordum. Tutar mı arkadaşım ben yani? 2 doların altına da stop olurum. Yani. RSI hoş. Al sinyali haftalıkta net bir şekilde yakmış. Belki önümüzdeki hafta bir kırmızılık gösterebilir ama ben daha gidebilirim gibi duruyor. Diyeceklerim bunlar. Tablo şimdilik pozitifmiş gibi. Yani bana göre pozitif. Diyeceklerim bunlar. Şuraya da şöyle söyleyeyim. Şuraya da bir direnç atarım. İki bandı kaybetmesin yeter. Diyeceklerim bunlar. Yani tablo bana göre pozitif. Evet, Mehmet Hoca ile Albatros Hoca. Diyeceklerim bunlar. Şeye bakalım bir.
Yükselenler ne var? ENA gidiyor yine. <laughs> ENA gider. ENA var. ENA'dan 5 katı yaptık yani. En dibinden alırdım ENA'yı. Litecoin'e bir bakalım. Litecoin'de özellikle borsa listelenmesiyle alakalı haberler vardı. Okumadım daha net bir şekilde. XRP, Sol, Litecoin daha yani bu üçü ağırlık basıyor ama ben yarışın özellikle diğer altcoin'lere gelecekse başı XRP ile Litecoin'in çekeceğini düşünenler arasındayım. Şimdi Litecoin ne yapıyor? Litecoin güzel dönüş mumları atmış ya. Çok net. W'de çektim demiş yani. W'de çektim demiş. Şurada bir W var. Şöyle zınk. Gider mi? Yani 139 bandını kırdıktan sonra yolculuğuna devam eder. Ya bak bu da aynı. Az önce bir coin Lookit'i göstermiştim ya. Aynı mı? Bir saniye. Yok, aynı değilmiş. Şöyle bir şey mi yapıyor dedik de. Ya burada şuradan fake atmış yani. Burada W'yi kırdım demiş. Aşağı sarkmış ama üzerinde kalmış yani. Haftalıkta ve günlükte W formasyonu var. Yani bak, çok net bir W. Bu W formasyonu bizi nereye kadar götürür? Aşağı yukarı yani 180, pardon 180 nereden çıktı? 220, 215, 230 bandına doğru götürür ama oraya kadar gelmiş bir Litecoin büyük olasılıkla 290 bandında deneyebilir. Hocam bugün yarın gerçekleşir mi? Haftalıktakiler daha geç. Günlüktekiler 4 saatliğe göre biraz daha geç. Yani ona göre pozisyon almakta fayda var mı? Yani girilir mi oradan? Yani buradan yani şöyle söyleyeyim, 110 bandının aşağısında stop olur. Buradan girilebilir. Yani bunun dışında bir şey yok. Hafta günlükte herhangi bir şişme alanı yok. Bu da pozitif. Yani XRP eski taşına geldi. Litecoin niye gelmesin? Gelebilir. <laughs> Gelebilir arkadaşım. Gelebilir. Hele 400 bandından sonra da çıtayı daha da yükseltebilir mi? Bilir. Yani, diyeceklerim bunlar. Bunun dışında herhangi bir formasyon, herhangi bir şey görmüyorum şimdilik. Yükselenlere şöyle bir de bir bakalım. Özellikle elimdeki listemi aldım. RSR var, Litecoin var. IO'ya bir bakalım. IO yapay zeka. Şurayı bir sileyim de. IO bakalım günlükte, haftalıkta toparlayacak mı?
Yani hafta hafta toparlarsa pozitif oluruz. Yani şuranın üzerine atması lazım. 3.8'in üzerine atarsa pozitif oluruz. Ama atamazsa yapacak bir şey yok. Bunun dışında bir şey yok şimdi. Yani güzel bir ara desteğinden tepki almış. 2.8 güçlü bir destek olarak çalışmış. Bunun dışında yine red yiyeceği yer burası. Daha öncelerde söylemiştik. Burayı kırdı. Yani birçok coin böyle fake'ler verdi. Sadece bu IO'ya yönelik değil. Umarım şurayı alır. Yani 3.9 4 bandını alır. Yoluna devam eder diye düşünüyorum. RSI daha herhangi bir aşırı alım noktasında değil. Polix'e bakalım. Bu RV'lara birazcık bakalım ya. Polix. Polix'te yatırımımız var. Yani şu çizdiklerimiz gerçekleşti ama bakalım Polix biraz dönüş mumu yok net bir şey. Yani diğer coinler kadar sert bir hareket etmemiş. Yani bu coin özellikle 3.20'den sonra hareketine başlayabilir. Şimdilik özellikle son iki gündür biraz sessizde duruyor. Hızlı toparlanan coinler arasına girdi ama gerisini getiremedi. Yani sert bir tane mum atamadı ama özellikle 0.33 bandını almasıyla hareketleneceğini düşünüyorum. Neye bakalım bir de? Bir tane daha coin'e bakalım. Onda şeye bakalım ya. Neye bakalım? Şurada listemde vardı. İsmi aklıma gelmiyor. O kadar coin var ki. TIA'ya bakalım. Yapay zekalardan değil de. TIA dikkatimi çekti. TIA. TIA'yı çizdik. TIA burada düşen trendi kırdı dedik. Buralar alım noktası yani. Evet. TIA bakalım yani şurayı bir alması lazım TIA. TIA alımımızı yapmıştık hatırlarsanız. 4.6 bandından almıştık. Yani şu düşüşlerde bile alımımızın aşağı yukarı çok fazla altında durmadı. Yani bir gün bile durmadı. Hızlı bir toparlanma bak. Bunda güzel bir toparlanma mumu var ama bugün biraz satış yemiş. O da dünkü yükselişine bağlıyoruz. Yani benim için TIA özellikle şu bandı almasıyla hareketlenecek. 5.6 ama 5.6'yı almadığı sürece yapacak bir şey yok. Bugünlük bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.